Türk Hava Yolları Somali'nin başkenti Mogadişu'ya uçmaya başladı. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın da yer aldığı ilk uçuştan izlenimler. TAV Havalimanları hizmet alanını Baltıklara taşıdı. ATÜ'nün işlettiği Riga Havalimanı'ndaki ticari alanların resmi açılışı yapıldı. Airport Genel Koordinatörü Güntay Şimşek'in konuğu, Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil. Uçuş rotamız, sanatın, kültürün, romantizmin ve lüksün başkenti, Işık şehri Paris.